Akın Vardar'ın yeni single'ı Git, Haybat Müzik etiketiyle tüm dijital platformlarda yayında.
O kadar çok düşün, koştun ki peşinden. Gerçeğinde yüzdün, denizinde hüznün. O kadar çok çeliştin ki içinde. Kaybolunca ruhun zaman tünelinde. O kadar çok ciddiye aldın ki hayatı. Beklentilerin ağır, taşımaz bu yürek. O kadar çok soru sordun ki kendine. Cevapların söyle, nerede gizlenecek? Al başını git.
Türk pop müziğinin genç seslerinden Ragıp Narin 20. teklisi Araba ile müzikseverlerle buluşuyor. Şarkı Passion Turka etiketiyle tüm dijital platformlarda yayında.
Kapıdayım aşağıda, bekletme beni bir tanem. Ya da gel, gir kalbimden izinsiz içeri.
Çetin Akdeniz'in sanatta 40. yılını kutladığı yeni sezon resitaller zinciri Trump sahnede 3 Ekim akşamı saat 20.30'daki konseriyle devam ediyor.
İstanbul 7. Uluslararası Halk Müzikleri Festivali 2, 3, 4 Ekim'de Atatürk Kültür Merkezi Türk Telekom Opera Salonu'nda müzikseverlerle buluşuyor. Mahsuni Şerif Senfoni ile buluşuyor konseri Şef Eray İnal'ın yönetmenliğinde dinleyiciyle buluşuyor. Mahsuni Şerif'in eserlerini Emre Altuğ, Uğur Aslan, Yiğit Mahsuni, Elif Buse Doğan ve Yavuz Bingöl 2 Ekim Perşembe akşamı saat 20'de AKM Türk Telekom Opera Salonu'nda festivalin açılış gecesinde sahneye taşıyacaklar.
Karlı dağlar kara bulut içinde, yaylası hüzünlü yöresi bir hoş. Sevdalı yolcular umut içinde, hayalın düğünü töresi bir hoş, bir hoş. Kan sarhoş, ancı sarhoş, yolda yabancı sarhoş. El çek tabip kalbimden, içindeki sancı sarhoş, içindeki sancı sarhoş.
İzmir Devlet Opera ve Balesi Homeros'un ölümsüz destanı İlyada'dan esinlenerek bestelenen Troya Operası'nı Bornova Kültür ve Sanat Merkezi Necdet Aydın sahnesinde 2 Ekim'de saat 20'de sanatseverlerle buluşturacak.
Geldi güzel günlerimiz artık bize dönmeyecek. Troya yanıyor, dumanlar kaplıyor her yeri, ah yanıyor içim.
Celal Binzet'in Şimdi Orada başlıklı resim sergisi 1 Ekim 18 Ekim 2025 tarihleri arasında Sevgi Sanat Galerisi'nde Ankaralı sanat tutkunlarını bekliyor.
Cambazın Cenazesi adlı oyun, eğlenceli ve dokunaklı bir dille kaybettiklerimiz ve kazandıklarımızın bir muhasebesi. İstanbul Temaşa Tiyatrosu'nun sergilediği oyunun yönetmenliğini Eyüp Emre Uçaray yaparken Ünal Yeter, Bülent Seyran oyunda başlıca rolleri paylaşıyor.
Muhsin, hep merak ettim. Biz gittikten sonra sen ne yaptın peki?
Ben de gitmek istedim. Sanata ve insana değer vermeyen o zat-ı muhteremlerden kurtulmak istedim.
Boğaziçi Gösteri Sanatları Topluluğu Kadıköy Barış Manço Kültür Merkezi'nde 1 Ekim Çarşamba saat 20.30'da Kim Var Orada Muhsin Bey'in Son Hamleti adlı oyunlarını sergiliyor.
Edebi heyetlerden, sansür kurullarından, çok bilmiş cahillerden, eli sopalı muktedirlerden kurtulmak istedim.
Muhsin Bey ve eski dostlarının sohbetiyle ölüler ve diriler buluşuyor, geçmiş bugün için yeniden yaşanıyor.
Terk edip gitmek, yoksa kalıp direnmek mi?
Tiyatromuzun Osmanlı'dan Cumhuriyet'e uzanan geçmişi spot ışıklarının önüne çıkıyor.